Gözlüksüz orospu çocuğu muamelesi yiyorsun. Elleşmiş. Burada web sitesinde niye bu kadar kötü gözüküyor benim kanalım?
Kötü zaten. <laughs>
Yine yarrak göreceğiz ya. Valla şey diyeceğim. Kadın madın seçiliyordu işte. Bak biz bunu en son seçtik. Unuttuk böyle.
Görüntülü sohbet yap.
Naruto sen manitana dön. Azıyorsun azıyorsun geliyorsun burada bana boş. Şimdi küfür etmeyeceğim.
Ozan abim.
You don't have enough gems.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Bu yayıncılar geç lan.
Ve
<laughs>
Yasin'den red yedim.
Şapka yamuk duruyor yamuk.
Adem abi lütfen.
Adem'in gözü burada.
Adem abi.
Ee bu her seferinde para mı isteyecek?
O ananın amcıymış ya. Country filter'dan dolayı diyor. Tam dengeli mi yapayım? Global mi yapayım?
Bilmem ki.
<clears throat>
User sıfır beş.
Bizi niye ülkeye alıyorlar amına?
Kanka Ausländer raus desene şunlara.
<laughs> Pute madre.
Hi.
Ja, hallo.
Hi. How are you? I am fine. Insan. Hi.
Global salmadı. Salmadı ne ya? Sarmadı.
Oh, me gusta.
Hallo.
Hallo, wie geht's dir?
Bei dir.
Auch gut. Wo bist du?
Wo, wo kommst du?
Hä?
Wo, wo kommst du?
Komm aus der Türkei.
Türkei?
Ja, du?
Bist du Türke?
Ich bin Türke.
Ja, ich auch.
Du auch? Lüg mich nicht.
Ja.
Du, du heißt Gustavo. Wie, wie kannst du türkisch sein?
<laughs> Nerelisin? Nerelisin?
Ha siktir lan.
Nerelisin?
Oğlum Gustavo ismin nasıl Türksün?
Türkçe biliyorum ya.
Nasıl biliyorsun?
Hoca hoş geldin.
Ee, baba Türk çünkü.
Bayağı iyi Türkçe.
Ya ben on yaşıma kadar Türkiye'de kaldım zaten.
Nerede kaldı? Oğlum, aa. Peki ya ne diyorsun ya?
Kayseri. Kayseri.
Kayseri mi?
<laughs>
<laughs>
Senin Kayserili misin?
Evet. Yani evet, baba Kayserili, ben de Kayserili.
Sen bak şaka yapıyorsun şu an. Sen şu an Almanya'da neredesin?
Stuttgart.
Yapma be. Hannover deseydin akraba çıkabilirdik, öyle diyeyim sana.
Niye? Sen Kayserili misin?
Ben Kayseriliyim.
Ne? <laughs> Nere, nerede yaşıyordun?
Yemin ederim sana. Ben Mersin'de yaşıyordum da Kayseriliyim yani.
Ya sen bir tanesi.
Ben Es- He. Bilmiyorum Kayseri'ye geldin. Esenyurt var. Esenyurt'taydım ben. Osmanlı Mahallesi falan, Osmanlı.
Sen yok. Osmanlı Mahallesi'ni bilirim.
Ha.
Faruk Eczanesi.
Ben de Esenyurt'ta yaşasın.
Esen Talas, Talas'ın arkası.
Kız yurdunda
<laughs> Bu ne oğlum?
Talas'ın Talas'ın arkası Esenyurt.
eski kız arkadaşım oturuyordu. Osman Osmanlı Kız Yurdu'nun orada eski kız arkadaşım yaşıyor.
Ben bilmiyorum o.
O zaman iyi, iyi akşamlar diliyorum sana.
Görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Sağ ol. Bay bay.
Hadi bay bay.
Ali.
Ali.
Sen Türk müsün yavşak?
Lemon geldi.
Ya çok ayıp Ali ya.
<laughs>
Ha abicim sen neresin?
E, ben iyiyim, sen neresin?
Hey hey sen çok yemek yemişsin, şişkan olmuşsun, niye?
Ya abi bak niye böyle diyorsun?
Oo.
Ben şişko değilim ki.
Hayır şey, sen güzel çocuğa benziyorsun.
Ben güzel çocuk'a benziyorum.
He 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 aynen.
Teşekkür ederim. Ben seni görmediğim için bir şey diyemiyorum. Bu kalemun var fotoğrafında.
Sen şimdi video çekiyorsun bizden değil mi?
Yo.
Sen TikTokçu musun?
Bak sana bakıyorum bak. Gözlüğe bak. Sana bakıyorum şu an.
Hayır hayır ben seni tanıyorum dayı.
Beni tanıyor mu? Nereden tanıyor?
Sen TikTokçusun sen değil mi?
Yo.
Niye?
Benim TikTok hesabım yok.
YouTube'cusun o zaman.
Yo, YouTube'da yok.
YouTube'cusun.
Ben OnlyFans'ciyim.
Şimdi insanlar.
Doğruyu söyleyelim mi şimdi birbirimize?
He.
Ben OnlyFans çekiyorum.
O güzel.
Biliyor musun ne olduğunu?
Ne?
Ya vücudumun pa- belirli parçalarının fotoğraflarını insanlara satıyorum.
O şey oluyor. O ne diyor? O eskort oluyor. Sen eskort mu çalışıyorsun?
Ee, gibi escort gibi.
Hey senin. Sen çok tehlikelimişsin, kendine iyi bak, öpüyorum seni.
Para var. Alicim öpüyorum Alicim. Beklerim.
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Ahmet.
Eh, eh, Hi.
Hi.
How are you?
How are you? Fine and thanks and you?
Bir, bir, yes.
Ya meine yarak.
Ya abicim ya.
Ne diyorum, aynen öyle abicim.
Aynı ya.
안녕하세요.
Oo, Japon.
Hello.
お願いします。
お願いします。
Arigatou
ありがとうございます。Hi.
Ahmet kommt.
Ahmet kommt.
Oh yeah.
Hello my friend.
Lan.
Zwei, eins.
How are you? Ne oluyor? Hüseyin, I need a new iPhone. Hüseyin, please, I can send you pictures of my asshole. Hüseyin? <laughs> Hüseyin patlamış. <laughs> Bu da böyle mizahsal bir şakaydı.
Hello.
Hi.
How are you?
I'm fine. And you? Çocuğu sordun. Gaffar Hüseyin.
Efendim.
Efendim diyor. Merhaba.
Merhaba.
Abi alttan neler yapıyor Allah bilir.
Ahmet.
Efendim.
Lan.
Ne haber güzellik?
İyiyim canım, sen?
İyiyim ben de vallahi, sağ olasın.
Senin kafalar bir tık iyi gibi.
Yo niye?
Dişin kasılarak konuşuyorsun da şöyle.
Yo yo.
Asılma kardeşim desene.
Hastayım ondan.
Geçmiş olsun. Evet kendine.
Eyvallah sağ olasın. Sen de. Yaş kaç?
Sana kaç lazım?
Vallahi yirmi üç yirmi dört bir şey de öyle bir şey derdim.
Bana mı?
He sana.
Ben yirmi ikiyim.
yirmi iki.
Ama zaten
Benim yirmi ikiyi çok karıştırma da.
Make America great again. <laughs> Politik anlamı.
Ahmet.
Yes bro.
How are you?
I'm fine. Adam seri.
Ge- Gelen geçen Ahmet diyor ya.
Adam var amına koyayım. Niye saklıyor bunu? How are you mate? Hello mate. Ya bak İngiliz aksanı da var. Hi.
Oo.
Ubu bu bebe desene mi?
Kötü geldi de.
Turkey.
Ahmet abi.
Buyur abim.
Nasılsın abi?
İyiyim valla, sen?
Çok şükür abi.
İyi. Shirt?
Memleket nere abi? Ne?
Shirt yok galiba.
Param yetmedi abi.
Yok hiç öyle yalan söyleme bence.
Abi eş- eşofmanım var.
Aman diyeyim.
Amına koyayım.
Öyle bir anda indirme oğlum, kalbim çıktı amına koyayım ya.
Dur abi, eşofmanım var sadece.
Nabzım yükseldi oğlum, dur yaşlı adamım ben ya.
Yaş geç abi.
otuz yedi.
Maşallah abi hiç göstermiyorsun.
Eyvallah. Biraz sakal uzattık, ondan böyle yaşlı duruyor.
Yok abi yok. Daha çıtırsın, gençsin abi.
Sen de öylesin diyeceğim. Tişörtün yok. Çok yanlış yerlere gidecek.
<laughs> Nerede yaşıyorsun abi?
Ben Almanya'dayım.
Memleket nere abi? Kütük.
Çok karışık. Mersin diyeyim en iyi.
Mersin mi abi?
Evet, sen?
Tokat abi.
Tokatlı tanıdığım birkaç insan var. Çok iyi insan.
Tabii abi, çok iyi insanlarız biz.
<laughs> Şimdi hepiniz adına bir şey, hepiniz adına bir şey diyemem. Kaç, iki üç tane tanıdığım var. Onlar da iyi insanlardı.
Abi sen Tokatlı hepsi göt abi.
Vallahi dediğim gibi bir şey diyemem. Şimdi göne, genellemeyelim.
Yok ben derim hepsi göt abi.
Ne diyorsun ya?
Yayında mısın?
Yok. Daha değilim. Birazdan gireceğim ama.
Eğer çıkarsa abi onlar da göttür abi. Ben eminim.
Allah Allah.
Tabii.
Ha, Tokat'ta mı yaşıyorsun şu an peki?
Yok, İstanbul'da yaşıyorum.
<laughs> Niye bu kadar net konuştun Tokatlılarla ilgili o zaman? Akrabalarla bir problem var galiba.
Tokatlıyım abi çünkü. Yok abi, arkadaşlarda çok tokatlı var da. Çoğu göt ondan dedim.
Ha. Doğrudur, doğrudur. Seni yalanlamam.
Ya bir tanesi geçen gün abi, tamam mı? Konvoya gelmiyorum diye kavga ettik. Şu an küsüz.
Yapma be.
Öyle diyeyim, arabayı çıkarmıyorum diye ehliyetim yok.
Kavga kavga edilince genelde barışılır ama niye öyle oldu?
Yok. Abi bana ne dedi biliyor musun? Git dedi bana, gelme dedi. Ben de sikerim dedim, gelmiyorum dışarını sikeyim dedim ben de.
Erkek miydi yoksa kız arkadaşın mıydı? Anlamadım.
Yok, kız arkadaşı olsa çıkartırdım abi.
<laughs> İyi yapmışsın.
<laughs>
O zaman öpüyorum seni.
Ben seni öpüyorum abi.
Hadi dikkat et kendine.
Sen nereden öpüyorsun abi?
Tişört giyin ama, tişört üşürsün.
Buradan, buradan mı? Buradan öpersin, buradan öpersin, buradan öpersin. Nereden öpersin?
Ya boş ver oraları. Bir ara öperiz işte bir yerinden. Ama tişört giy, üşürsün üşürsün.
Allah Allah. Beni düşünüyorsun sen. Ya. Dur giyiyorum abi. Seni mi kıracağım?
Canımsın. Hadi geçiyorum bak.
Hem de beyaz ha. Sen gidersen giymem. Gidiyorsan giymeyeceğim.
Ama gideyim ben de artık.
Gidersen giymiyorum.
Abi bir
Abi
Sikerim tişörtünü.
çıkarsa.
mesai yazıyor, mesai yazıyor. Gitmem lazım.
Kaç yazıyor abi? Yazmıyor.
Saat falan da var. Bir de tişörtüm yok.
<laughs> Kolyem de var.
Biz
Şaka. Yayıncı değilim abi, değilim.
Hepsi.
Ahmet.
Hi.
Ahmet.
Hey.
Ahmet.
Bist du Deutsch?
Ja.
Kannst, kannst du nochmal Ahmed sagen?
So. Sag du. Ahmet.
Oh.
What the fuck? Ahmet.
Danke dir. Danke dir.
Ist doch richtig.
Yüzünü göstersin ya, yüzünü göstersin.
Es ist genau perfekt richtig.
Kesin Arap.
Ahmet bana bak.
Oh.
Allah'ım.
Ananı, ananı.
Ya annemle alaka orospu çocuğu.
Anama bir daha anamın ağzını ağzını alma.
Portakal.
Nasıl?
Kuzacı yet.